Çek.
İzmir Kültür Park'a geldik. İzmir Fuarı'nın açılışı yapılmış. Bakalım biz de neler göreceğiz. Hep birlikte izleyelim. Burada Atatürk'le İsmet İnönü İzmir'i nasıl kurtarırız diye konuşuyorlar. Önce düşünmüşler, taşınmışlar. Doğru kararlar vermişler. Sonunda kurtarmışlar. Bugün altı Eylül iki bin yirmi iki. Burası Lozan Kapısı'ndan giriş yaptık. Burada bakalım fuarda neler sergiliyorlar göreceğiz. Sahnelerimiz var.
Fuara doğru gidiyoruz.
Henüz bir şey göremedik. Burada doğal ürünler sergileniyor. Trabzon çiftliğiymiş burası. Trabzon'un yöresel ürünleri. Bal.
Tereyağları, şekerlemeler.
Burada şekerlemeler bölümündeyiz.
Bıraklar.
Turuncu gıda. Fazla çekmeyelim, canınız çekmesin diye. Burası tatlı bölümü.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Peki.
Buyurun.
Diyarbakır lokantası var orada kocaman.
Diyarbakır
Gördün mü?
Belediye Sokak iki.
Sanırım akşam daha çok faal olacak gibi.
Daha standlar ak- akşam herhalde açılıyor.
Gündüz fazla bir şey koymamışlar
Hmm, biz erken mi geldik?
galiba. Konser alanı var şurada.
Hmm. Bakalım burada. Aa, İzmir'in ortasında Allah'tan fuar yeri yapmışlar da bu kadar yeşil alan kalmış. Yoksa bu sıcakta vay halimize olacakmış.
Evet.
Burada serinlemek için
Oturma konser alanı
konser alanı arkada.
burası.
Ey gidi gençlik, Ferdi abim buralarda konser vermiş zamanında. Müslüm Gürses buralarda konser vermiş.
Başka buradan nereye dönüyoruz? Karşıyaka, Horna, belediyeler bölümüymüş. Bu tarafta ne var? Menderes Belediyesi.